Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bu güzel haftada, bu güzel günde sizlere bahsetmek istediğim konu arkadaşlar BingX platformu. BingX sosyal platformu, sosyal öncelikleri öne çıkaran bir kripto platformu arkadaşlar, bir kripto borsası. Buradaki farklar neler? BingX platformunda neler yapabiliriz? Bu platformun ne gibi avantajları var? Şu an yeni üyelere sunduğu avantajlar neler? Sizlere bundan bahsedeceğim. Yani BingX platformunu detaylıca inceleyeceğimiz copy trade özelliği, başka ne gibi özellikleri var? Bunların detayını inceleyeceğimiz bir video hazırladım. Dediğim gibi dolu dolu video oldu. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar BingX platformu bana ulaştı ve dedi ki bizim platformumuzu kendi kitlenize tanıtır mısınız? Ben de tanıtmadan önce araştırdım, inceledim arkadaşlar. Size tanıtmaya değer bir platform olarak görüyorum. Videoya başlamadan önce arkadaşlar videonun bir sponsorlu tanıtım videosu olduğundan bahsetmek lazım. Şimdi gelin arkadaşlar BingX'in yirmi dört saatlik hacmine bakalım. yirmi dört saatlik hacmi arkadaşlar yedi yüz yetmiş milyon dolar, yaklaşık kırk bin üç yüz kırk bir B T C hacminde bir e, alım satım hacmi var. Bu da oldukça yüksek bir hacim arkadaşlar. Miktar tabii ki Binance'de başkaları kadar yüksek değil ama trade için, yani alım satım için yüksek bir meblağ olan yedi yüz yetmiş milyon dolar gözümüze çarpan ilk rakam. iki bin on sekizde kurulan borsa olduğu bahsediyor. Aynı zamanda burada tabii ki işte dijital asetler, işte spot ve türev işlemlerin e, olduğu bir platformdan bahsediyor. Ama benim en çok dikkat çekmek istediğim yer arkadaşlar kullanıcı merkezli, kullanıcı tabanlı, yani size borsanın kullanım kolaylığı sağladığı bir arayüzü var. Onu birazdan birlikte bakacağız. Hem de e, sosyal trading özellikleri var. Ne demek bu? Siz hem traderları açık bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte bu işin uzmanları kimler? O uzmanları nasıl takip edebilirsiniz? O uzmanların yaptığı işlemleri kopyalayıp arkadaşlar siz uyurken bile para kazanabiliyorsunuz. Çünkü neden? Uzmanlar kendi işlem yapınca siz de uzmanı copy trade yaparsanız, yani takip ederseniz otomatik sizin paranız da arkadaşlar bu uzmanın yaptığı şeyleri takip etmiş oluyor. BingX platformuna arkadaşlar geldiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor. Eğer henüz üye değilseniz videonun açıklamasındaki referans linkiyle üye olabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de arkadaşlar güzel hediyeler elde etme şansına erişirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınıza önerin diyor ve bir tane kutu açıyorsunuz. Bu kutuda arkadaşlar bin dolara kadar bir ödül var. Bu ödül de arkadaşlar bir referans linkiyle kayıt olursa yapabiliyorsunuz. Ben de bu kutuyu kazanmak için arkadaşlar başka bir arkadaşın referans linkiyle üye oldum. Peki bu Mystery Box'ı, yani bu arkadaşlar gizemli kutuyu nasıl kazanabiliyoruz? Claim'e bastığımızda üç tane metot gözümüz önüne çarpıyor arkadaşlar. Bir tane metot otuz dolar yatırıyorsunuz ve Mystery Box'ı kazanıyorsunuz. İkinci metot bin dolara kadar alım satım yapıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü metot da arkadaşlar her sizin referans linkinize üye olan kişiden bir kutu kazanıyorsunuz ve eğer sizin referans linkinizle birisi üye olursa o üye olan kişi de bir kutu kazanıyor. Yani bu şekilde çift taraflı kazan kazan arkadaşlar ilişkisi kurmuş BingX platformu. Burada kendini zaten arkadaşlar diğer borsalardan farklılaştırıyor. Diyor ki biz kripto sosyal trading ağıyız. Yani network'üz diyor.
Burada hem dünyanın en iyi traderlarının hem işte bu işin uzmanı olan e, finans uzmanlarının, kripto uzmanlarının işlemlerini görüp onları kopyalayabiliriz, takip edebiliriz. Peki diyebilirsiniz aramıza yeni katılan arkadaşlar özellikle bu copy trade nedir arkadaşlar? Copy trade şu basit olarak seçilen kişinin işlemlerini otomatik olarak kopyalayabildiğimiz bu mantığa dayanan bir trade yöntemi. Trade'de alım satım işte. Copy trading tanımını dilimize yatırım kopyalama ya da işlem kopyalama olarak geçmiştir arkadaşlar Türkçe'ye. Ama hala copy trading'i Türkçe'de de e, kullanıyoruz. Bu bir terim olarak girdi. Traderların belirli stratejileri var biliyorsunuz ve bu traderlar kendi stratejileri kopyalamasına izin veriyor. Bu şekilde siz de arkadaşlar onları takip edebiliyorsunuz. Mesela burada e, ne yapmış? Son otuz günlük return on investment'ı yüzde altı yüz altmış dört, iki yüz kırk sekiz kişi e, Shinho'nun işlemlerini kopyalıyor arkadaşlar. Siz de gelip burada bakabilirsiniz. Mesela işte Scandinavian yüzde yüz kırk dört getirmiş arkadaşlar son otuz günde. Dünyanın en iyi traderları olduğundan ve yaklaşık dört milyon kişinin bu copy trade'leri kullandığından bahsetmiş burada. Siz de buradan gelip arkadaşlar işte Nelson'un, e, Nobody seksen sekizin buradan gelip arkadaşlar tüm traderları bakabilirsiniz. Buradan filtreleyebilirsiniz. Kaç tane günlük R O I'ne göre, yani son otuz günlük R O I'ne göre, return on investment'ına göre bakabilirsiniz. Cumulative P and L'ine göre bakabilirsiniz. İşte mesela otuz günlük return on investment'ta yüzde bin dört yüz altmış altı getirmiş arkadaşlar. Rain Trade'in e, riski altı olarak belirlenmiş. Yani burada gayet güzel. Riskine göre de sıralayabilirsiniz. Mesela bu en düşük riskte yüzde otuz iki getirmiş. Bereket versin en düşük riskli arkadaşlar. E, bunun daha yüksek risklerinde mesela yüz yedinci sayfada büyük olsa en yüksek riskler vardır. altı riskli. Mesela bu da yüzde iki yüz elli dokuz getirmiş arkadaşlar. Siz de buradan gelerek bunları inceleyebilirsiniz. Şimdi bunda ne anlatıyorum arkadaşlar? Şu an ayı piyasasındayız. Ayı piyasasından dolayı yatırımlar genelde riskli arkadaşlar. Yani herhangi bir şey aldığımızda düşüp çıkacağını bilmiyoruz. Bu işin uzmanı değiliz. Trade yapan arkadaşlarımız var ama meslek olarak yapmıyoruz birçoğumuz. O nedenle arkadaşlar piyasada çoğumuz zarar ediyoruz. yüzde seksen doksan insan zarar ediyor. Ve bu trader arkadaşlar zarar edenler de oluyor ama yüksek olasılıkla kazanırlar. E, risk gördüklerine zarar kes yapabilirler arkadaşlar. Neyse, piyasa çok volatil şu an ve yüksek risk bize zarar getirebilir. Eğer bir yatırım uzmanıyla çalışmıyorsanız ya da kendiniz yani günün büyük bölümünü yatırım yapmaya saatlerce vakit ayırmıyorsanız böyle bir dönemde spottan ya da kaldıraçtan kar yapmak oldukça zor ve riskli. E, bu nedenle arkadaşlar copy trade e, konsepti burada devreye girebiliyor. Bize yardım edebiliyor. Buradan beğendiğiniz traderları gelip takip edebiliyorsunuz. Direkt copy diyerek arkadaşlar düşük bütçelerle bile takibi sağlayabiliyorsunuz. Hangi burada birçok insan var, gördüğünüz gibi yüzlerce trader var ve burada güzellik şu: hangisinin stratejisi, önceki trade'leri, işte aldığı risk profili size uygunsa gelip oradan takip edebiliyorsunuz. Ona e, işlemlerini kopyalayabiliyorsunuz ve bir gün kopyalarsınız, ertesi gün çıkarsınız, başka bir trader'ın sayfasına girersiniz, onu takip edersiniz. E, bu şekilde hiçbir türlü bağınız yok, bir şeyiniz yok arkadaşlar. Kimin strateji uygunsa ona geçebilirsiniz arkadaşlar. Böylece arkadaşlar ya kendi stratejiniz üzerinden gidersiniz ya da başka arkadaşları takip edebilirsiniz. BingX platformu böyle. Dediğim gibi günlük volümü yüksek ve sosyal bir trading uygulaması olarak kendinizi tanıtıyor. Yani biz diyor Kuru kuruya bir e, kripto alsat platformu değiliz. Aynı zamanda sosyal içerikler, birbirimizi takip etmeler, daha transparan işlemler. Böylece birbirimizi e, takip edip siz de uzman traderlarla birlikte işlem yapabilirsiniz diyor. Bundan da bahsedelim. Son olarak da BingX platformuna baktım. Kaçıncı sırada diye. BingX platformu arkadaşlar şu an kırk yedinci e, sırada göze çarpıyor. Buradan bu şekilde baktığımızda spotta, derivatifde, türev işlemlerde bakalım. Burada da arkadaşlar altı nokta beş milyar dolarlık bir işlem hacmi görüyorsunuz. Bu da yirmi altıncı sırada kendine yer bulmuş. Gayet güzel. Yani türev işlemlerde, kaldıraç işlemler biraz daha öne çıkıyor. Bu da copy trade'in verdiği bir avantaj olsa gerek arkadaşlar diyelim. Videoyu yavaştan bitirelim. Videoda ne yaptık? BingX platformuna baktık. Ayı piyasasında bizim bu platformdaki işinin ehli, işin uzmanı kişileri nasıl takip edeceğimizi, e, copy trade'de nasıl uyurken de bizim trade'lerimizin arkadaşların trade'lerine e, kopyaladığını ve bu şekilde para kazanabildiğimizden bahsettik. Aynı zamanda dediğim gibi aşağıdaki referans linkiyle arkadaşlar BingX platformuna kayıt olup otuz dolar yatırırsanız bu şekilde bin dolara kadar ödül kazanma şansını elde ediyorsunuz. Bunu da bir kez daha üzerinden geçelim. Umuyorum arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.